Ben beğendim.
Soru çok güzel. Abi bu Ya.
Gözleri ela mı?
Göz altları çok kötü, göz altları.
Ela ela.
Abi Etsu sen de ne bileyim.
şey yaparız ya.
Bakalım.
Çekeriz ya o göz altları.
Tam buldun kıllısını.
Onu gözaltı ışıltısıyla hallederiz.
Tamam.
Ben beğendim. Bundan istiyorum.
Evet.
Ne olur varoş çıkmasın.
Sen kendini tanıt.
Varoş vibe almadım ya.
Ben de almadım.
Adım Elif.
Biraz Yeliz gibi giyiniyor. O hoşuma gitti.
Kaç Ne? Ne?
Kaç?
Sen kendini tanıt.
En az 27.
Dur.
Bir dakika susun.
Adım Elif. 19 yaşındayım.
Ne?
Ne?
Aa.
Bu 19'sa ben 22 buçuk.
Ladies and gentlemen, we got him.
Ulan sen umana mısın lan? Sen nesin lan?
Nasıl 19 olabilir abi? Alo.
Bu 19'sa Ben 22 buçuk falanım yani.
Ulan ben mi çöktüm yaşlandım? Abi ben sana yaşlıyım şey özür dilerim ya gerçekten. Bu neymiş amına koyayım?
Benim sıram geldi.
22 buçuk amına koyayım. Ne diyorsun ya?
Bu 19'sa ben 12 yaşındayım. O kadar diyorum.
Ya chat gerçekten 12. Biz hepimiz 12'yiz ya.
Ben daha doğmadım.
Evet arkadaşlar, yayınıma hoş geldiniz. Ben 14 yaşındayım.
Gelmiş.
Yasemin sence kaç yaşında bu? Sence kaç yaşında Yasemin?
Sence kaç yaşında bu Yasemin?
Bence bu gözeneği çok fazla, 28-29.
19. 19.
Ne?
19.
Evet,
Evet, benle yaşıt. Benle yaşıt.
Küçülsün de cebime girsin.
Küçülüp de anamın amına girsin. Nasıl 19 ya? Vuruldum ben ya. Sniper tarafından vuruldum şu an ya. Ve doğrulamıyorum yani.
Bir şey söyleyeceğim. 19 yaşında olan birinin göz altında o kadar fazla fazla torba
Ya kazaya çıkmış ya. Bu ne ya? Kazaya çıkmış Ya.
Aynen öyle.
Benim annemin gözaltı.
Oradaki gözenekler 19 yaşındaki biri için çok fazla.
Benim annemin gözaltı bu kadar değil ya. Mümkün değil ya.
Yaşanmışlık, yaşanmışlık.
Benim annem 61 yaşında oğlum.
Ya ta dur sikleme hemen ya.
2004 mü bu şimdi?
Nasıl 2004?
Yani bu kız bu kız doğduktan bir yıl sonra ben ÖSS'ye mi girdim?
Öyle deyince bir dakika çok oldu o.
<laughs> Bu doğmadan önce sünnet olduk abi.
2002 Dünya Kupası'nı görmemiş bu kız.
Berkicim hoş geldin. Ya yalan, ben inanmıyorum. Mümkün değil.
Ya, yan yana gelsem abla derim ben buna %100 bu arada.
İstihbarat bir el atabilir mi bu olaya?
Ne ablası teyze dersin ta.
Ya ben...
Daha sen ulema mısın?
Ulema Discord bak.
Abi mümkün değil ya.
Yok yok 19.
Chat bu kız 19 yani yok, kabul etmiyorum.
İmkanı yok.
Hemen JIT istihbarat bir müdahale etsin abi.
Yaşındayım, okuyorum, öğrenciyim.
Git görev başına.
Antalyalıyım. 2 yıldır falan
Antalyalı.
Hav hav.
Bak bir şey diyeceğim.
Bak.
Bu kız Antalyalıysa...
Abi yapma şöyle, seni ben sanıyorlar.
Antalyalıysa ve 19 yaşındaysa bir kere Neco'yla tanışmış olması gerekirdi.
Instagram'ını attım.
Neco'nun 19, 20 ve 21 yaşında olup Antalya'da yaşayan Türk bir kızla Tanışmamış olma ihtimali yok.
ben avlamadım.
Arkadaşlar ben Nuru benimle tanıştı. Neco ile tanışmadı.
<laughs>
Hadi bakalım kurtuluşun için.
Neco bir dakika, şimdi bu kızın Instagram'ına giriyorsun. Kesin ortak arkadaşın vardır eğer 19'sa. Var mı ortak arkadaşın?
Bir dakika, Instagram'a atıldı mı? Bilmiyorum, Instagram'ına bir gireyim.
Ahmet abi attım ben.
Aha yazdı birisi hemen.
At bana şey Etsu.
Atsana Neco'ya. At Neco'ya.
Neco Naru evet.
Insta'dan gönderiyorum Neco.
Neco ortak arkadaşın var mı? Bak bakayım.
Kontrol ediliyor abi, bir saniye gelsin.
Hemen. Mümkün değil ya.
Vardır bence de.
Antalyalı ve 19 yaşındaysa senin bu kızla ortak arkadaş olması %100 olması lazım yani.
Bence yok ya bu arada. 25'in altı değil miydi Neco seninki?
Dur göreceğiz şimdi.
DiCaprio musun be adam?
Bir tane var.
Bir ortak arkadaşın mı var?
Hı hı.
Tanıyor musun Peki o kişiyi?
var. Yani tanıyorum.
Hemen sor ona, bu kız 19 yaşında mı? Hemen yaz o kıza.
Abi ben Instas'ına baktım, 19 yaşında Ya şu an.
He?
O kızı takip ediyor mu ona bakayım da, takip eden kızı. Mesela yeni takip etmiş olabilir.
Hayır, bunun takip ettiklerinden ortak arkadaşına bakacağım.
yok Ha.
Yok mu hiç?
Bir saniye araştırayım abi, hepsine bakayım.
Bu ne ya?
Hesap yeni mi?
Abi bu kim? Yayındaki kim?
Bu hesap yeni bu arada galiba, evet. Çok az kişi takip
İlk defa gerçekte daha güzel olanı gördüm ya.
Ha?
Fotoğraflarından. Yalan mı?
Doğru.
Doğru.
Bu arada.
Ne?
Güzel kadın Kötü mü bu kadın sence?
diyorsun kızım?
Programda daha güzel diyor işte buradaki fotoğraflara göre.
Evet.
Bu fotoğraf daha güzel bu arada.
Bence burada <laughs> Yani.
Sen Taha'nın attığı Morgana Q'larından dolayı gözlerini kaybetmişsin Nur kardeşim.
Allah Allah.
doğal
Sizin estetik algınız ölmüş arkadaşlar.
Evet, siz doğal sevmiyorsunuz.
Oğlum yıllardır bu iş, yıllardır Bu internetteyim.
seviyorum kardeşim.
Bir Jahrein fan sayfam olmadı. Kadın bir günde fan sayfası olmuş ya.
Nasıl olmadı? Nasıl olmadı ya?
Nasıl ya? Senin ayaklarının paylaşıldığı bir tane Facebook grubu vardı. Ben de vardım onun işin içinde.
O grup başka abi. Abi gerçekten fan page açılmış ya.
Direkt açılmış.
Kendileri mi açıyorlar acaba kendilerine? Sadece ne?
Bizim hakkımızda daha önceden bir bilgi sahibin var mı?
Yok, sadece ekranda izledim o kadar.
Ya bu kız bunların hepsinin Instagram'ına girip hepsini tek tek araştırmadıysa açık ve net konuşuyorum. Bu konuda gram geri adım atmam. En adi orospu çocuğuyum. En adi.
Hemen bir info veriyorum. Takip ettiklerine bakarken bir tane doktor gördüm. Doktoru takip eden bayağı bir arkadaşım var. Burun estetiği ameliyatları yapıyor.
Güzel. Güzel bilgi.
Abi kız 19 yaşında, bunlar da estetiksiz halleri.
Arkadaşlarımın hepsi de estetik yaptırdı. Bu da herhalde.
Abi ne oluyor, kız yeni geldi ya. Holy shit.
O kadar mı?
Abi hayır ya.
O kadar mı?
Holy shit. Bıcanga.
Mıttırı kadar mı?
Aman da aman, sen büyüdün mü sen?
Oy.
Sen estetik mi yaptın sen?
Estetikle yaşlandırma tekniği ya.
Kısmetse olacak mı? <chuckles>
Aman da aman.
Ay. Bak 18'i dolar dolmaz gitmiş ya. Koşarak gitmiş estetikçiye. Abo. Bak 18 gün aldığı an böyle estetikçinin kapısını böyle topuyla böyle kırarak girmiş. Tabanla vurmuş.
Ulan kapıyı.
Tabanla böyle tabanıyla vurmuş ayakkabısı, kırarak girmiş içeri. Demiş ki çabuk demiş burnuma saldırın. Çabuk demiş her yerden her yerden. Sen de demiş memelerimi doldur. Sen ne duruyorsun, kepçeyi al falan, böyle dövmüş böyle estetisyenleri. Amına koyayım, böyle bir şey olamaz. Wow. Wow.
Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Yarrayın. Ses pompa. Ses pompa.